Ha buradaki şartlarınız iyiyse evet Almanya'da Türkiye'den daha iyi yaşarsınız. Bu kadar basit. O zaman taşı toprağı altın. Ama gelip burada rezillik içerisinde, sefalet içerisinde bir bodrum katında, bir göz odada ömrünü geçireceksen gelme kardeşim buraya. Git köyünde on tane şey al, koyun al, davar al kardeşim. Ona bak, onun sütüyle, onu keserek, kuzusuyla, bilmem nesiyle inan bana Almanya'dan daha iyi bir hayat yaşarsın. Yani olay izine Türkiye'ye gelip Mercedes'le gelip adam bu gelen insanlara özenmek değil. Ya bu araba işini de bırakın kardeşim, burada üretiliyor.
Hayat tükettiler Almanya'da geliyorlar ama hayat tükettiler. Sen Türkiye'de hiçbir şey yapmamışsın. Yani değil yani on yıl önceki, yirmi yıl önceki Avrupa'da değil. Herkes Türkiye'deki şirketler olduğu gibi Avrupa'da da kalifiye yetişmiş eleman istiyor. Yani öğretmekle, öğretmeye harcayacak zamanları yok.
Haklı. Haklı. Alman da haklı. Diyor ki karpuz seçer gibi benim işime yarayacak olanlar gelsin diyor. Haklı. Yani adam süpürgenin sapını tutmayı bilmiyor. Daha önce hayatı boyunca süpürgenin sapını tutmamış. Diyor ki ben diyor her ne iş olsa yaparım. Sen kimsin kardeşim? Senin gibi burada seksen beş milyon insan var. Sen kimsin? Bunları anlatırken bizim ülkemizin insanları bu topraklarda harcanmasın diye anlatıyorum. Bak bu kadar sert konuşuyorum. Ömrünüz yoksa burada Almanlara hizmet etmekle geçecek kardeşim. Ömrün bitecek. Uçağın bagajında arka tarafında tabutun dönecek. Anlatıyoruz. Bunu niye sinirliyim biliyor musun Recep abi? Bak sosyal medyada görüyorum abi. Çıkın gelin diyorlar bu topraklara. Ya nereye geliyorsun kardeşim? Nereye geliyorsun? Burada sefillik çekmeye mi geliyorsun? Gerçekten böyle.
Bir de nasıl vebal alıyorlar? Çıkın gelin. Yani şimdi hani gençlerde zaman zaman olur, vay türkücü olacağım, vay şarkıcı olacağım. Şimdi bir şey var, Avrupa'ya gideceğim, Almanya'ya gideceğim. E, bu sosyal medyadan çünkü çağıran insanlar var. E, böyle yayın yapanlar var. E, yani çocukların da e, müsebbibi olmayın. Yok bir deneyimi yok, bir şeyi yok. Ya bir de yabancı bir hayat, yabancı bir toplum, yeni bir kültür.